Bu savaş niye çıktı?
Şimdi Ruslar tarih sahnesine geç çıkmış bir millet. Yani çok, yani asıl 15. yüzyıla kadar Ruslar tarih sahnesinde yoklar. Yani kinezlik prensliklerden oluşuyorlar. İşte Moskova'da, Kiev'de, evet.
Çoğu Avrupa ülkesi olduğu gibi.
Ağır ağır anlat, ağır ağır anlaşılmıyormuş, öyle diyorlar.
Orada tabii 16. yüzyılda tarih sahnesine Korkunç İvan'la birlikte çıkıyorlar. Yani daha önce Alexander Nevski ile birlikte çıkıyorlar ama Korkunç İvan'dan biraz bahsedelim isterseniz.
Hı hı. A,
Korkunç İvan, Rusların tarihteki Büyük Petro'dan önce, Deli Petro'dan önceki ilk önemli hükümdarları.
eyvah. Hı hı.
Tabii ismi ilginç, Korkunç İvan. Korkunç İvan yaptığı zulümlerden dolayı Korkunç unvanını alıyor. Yani böyle çok sert, yakan, yıkan, <coughs> çevresindeki hem Rusları hem düşmanlarına öldüren bir isim. Tabii onunla birlikte aslında Kazıklı Voyvoda'nın canlandığını söylüyorlar. Bir ara Kazıklı Voyvoda'dan da bahsederiz, meşhur Romanya prensi.
O hep soruluyor zaten, evet.
Evet, ondan da bahsederiz. Korkunç
Şimdi İvan'ı görüyoruz biz.
Evet, Korkunç İvan'ın.
Ekranda İvan'ı görüyoruz.
Tabii bu lakaplar, yani Korkunç İvan, Kazıklı Voyvoda ya da Deli Peter ya da bazı öbür taraftan bakılınca Büyük Petro oluyor.
Hı hı. Büyük Petro, Büyük Petro diyorlar tabii.
Yani sonuçta
Biz deli diyoruz ona.
hangi tarafın baktığına bakar bu tür lakaplar.
Tabii canım, Büyük Petro diye geçer.
Aslında Osmanlı Deli Petro demiyor. Sonradan çıkıyor.
Evet.
Osmanlı Akbıyık Petro diyor.
Akbıyık.
Akbıyık Petro diyor.
Hı.
Yani beyaz diye. Tabii şey de enteresan, bundan bahsederiz. Boyu da 2 metre falanmış Büyük Petro. Yani uzunmuş bayağı. Uzun boylu postlu birisi. Tabii evet, Prut'un haritası da mesela görülüyor.
Bütün aile öyle devam ediyor. Sonra Katerina'nın.
Birazdan bahsederiz. Evet, korkunç Büyük Petro'nun bir resmi. O bizim deyişimizde Deli Petro'nun. Korkunç İvan ilk defa Çar unvanını alıyor. Yani Çar, yani Sezar, yani İmparator unvanını alıyor ve daha önce de Bizans hanedanından bir kız aldıkları için biz Roma'yız, 3. Roma'yız falan diyorlar.
Hı hı.
Bundan sonra ikinci Rus tarihindeki büyük isim Deli Petro.
Hı hı.
Tabii bu çok ilginç bir isim. Yani enteresan aslında, bizim tarihimizde de arayıp bulamadığımız bir lider tipidir. Tarihte mesela liderlerin bir milleti yaratmasına örnek olarak bunu gösterirler. Yani çünkü Akdes Nimet Kurat'ı bilirsiniz.
Tabii canım.
Çok büyük bir tarihçidir. Prut üzerine de önemli kitabı yazmıştır. Kıymeti bana göre anlaşılmamış bir tarihçidir rahmetli.
Yok canım, her yerde kaynaktır Akdes Nimet.
Yani o tam anlaşılmış değil ama. Tarihçiler arasında söylüyorum ben. Yani genel olarak söylemiyorum.
Kıskanıyorlardır.
Şimdi onun mesela Karadeniz'in Kuzeyinde Türk Kavimleri isimli bir kitap var. Orada şunu diyor. Siz Ruslar ormanda, dağda yaşayan millettiniz. Biz, o da Tatar kendisi de, Kazan Tatarı. Biz geldik, size medeniyet öğrettik. Gümrük bilmezdiniz, para bilmezdiniz, hiçbir şey bilmezdiniz diyor. İşte Petro'nun ilginç bir hikayesi var. Tahta geçtikten sonra bir süre sonra hakimiyeti alıyor ve Avrupa'ya gidiyor. Yani bizde ilk giden, Avrupa'ya giden ilk padişah Abdülaziz. Yani 19. yüzyılda. O çok erken tarihte 1687 galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
O şeydir, Avrupa'daki 1697'de gider.
Ama
97'de mi?
20 kişiyle beraber gider. Oradaki teknolojiyi falan Amcasını bilmiyorum ama olabilir.
dayısı, amcasıyla.
20 kişilik bir, çünkü bu Petro'nun tahta çıktığı sırada o
Ha pardon, ben ondan bahsettim. Neyse tamam.
Kız kardeşi Sofya var.
kız kardeşi var. Kız kardeşiyle bunun bir kapışmaları falan var. Kız kardeşi ayrı ordu kurar, şey yapar. Bir kaçık bir kardeşi vardı. Neyse onları temizler. <clears throat> Sonra bu Avrupa'ya gidiyor isim değiştirerek teknolojiyi öğrenmek için.
Evet. Hollanda'ya gidiyor özellikle.
Mesela orada gemi tezgahlarını inceliyor bu adam. Enteresan bir adam çok. Yani Erhan'ın dediği doğru. Yani bir milleti yaratmıştır hakikaten.
Evet. Ya şimdi Hollanda ufacık bir ülke.
Dur. Hollanda'ya gidiyor. O da gemi tezgahlarını görüyor ve mesela şey dersine sokuyor adamları. Ne derler? Teşrih, anatomi dersine sokuyor.
Anatomi.
Orada bir cesedi yatırmışlar. Anatomi şey yapıyorlar, gösteriyor bir hoca talebelerine. Petron adamlardan birinin gelen kokudan cesetleri biraz kokmuş. Hafif böyle midesi kalkmış. Uzaklaşmaya çalışıyor. Bana bak diyor, git öğren, en önde duracaksın diyor. Eğer diyor suratını buruşturup şey yaparsan yediririm sana o cesedi diyor. Ve adam orada hakikaten eşek gibi şeylerde çalışmış. O gemi tezgahlarında çalışmış adam.
Tezgahlarda, gemi tezgahlarında çalışıyor.
Zaten boy maşallah.
Amsterdam'da.
Ve işte o sonra Petrograd şeyi,
Petersburg.
Petersburg.
Evet.
Petersburg yani şehri yaratmıştır şu bu.
Şey ilginç. Doğru.
Ama bir çamaşırcıya da aşık olmuştur, evlenmiştir o ayrı. Çamaşırcı Marta olmuştur Çariçe Katerina.
Hizmetçi. <laughs>
Yani çamaşırcı.
Öldükten sonra da zaten ama şöyle.
Çariçe oldu tabii. Evet şimdi Petro.
Büyük Katerina oluyor da. Şeyde bahsedelim istersen şimdi Hollanda'ya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor. Sorduğu şu. Sizin en büyük aliminiz kim diyor. Mesela Londra'da buna Newton'u gösteriyorlar. Newton'u Rusya'ya çağırıyor. Ki Newton'un yani fiziğin en önemli isimlerinden biridir.
Evet.
Çok büyük buluşlarla tarihi değiştirmiştir. Newton'un kıymeti o zaman İngiltere'de de fazla anlaşılmış değil.
Hı hı.
Yani o Rusya'ya gelmeyi kabul etmeyince bu sefer onun yazdığı Principia Mathematica'yı yani o büyük fizik kitabını ilk olarak Rusça'ya çeviriyor. Yani Türkçe'ye hala benim bildiğim kadarıyla çevrilmedi. Yani ilk olarak Rusça'ya çevrilmesini iznini alıyor ve Rusça'ya çevirtiyor.
Evet.
Matbaayı bizden 10 yıl önce falan kuruyor. 1717'de falan kuruyor. Ama kısa sürede birçok kitap basıyor tabii. En önemli şey deniz ve donanma. Yani onun için bahsettiğiniz Petersburg'u yaptırıyor Baltıklar'da. Sıfırdan bir şehir inşa ettiriyor. Başkenti oraya taşıyor. Ve o dönemde tabii İsveç'le savaşıyor. İsveç'in başında da büyük bir asker var aslında, genç bir hükümdar. Bizim tarihlerimizde bilinir Demirbaş Şarl.
Demirbaş Şah'ın sebebi şu, onu söyleyelim. <clears throat> Ruslar buna saldırınca adam gelir buraya yerleşir İstanbul'a. İltica eder. Fakat bir türlü gitmez. Bol maaş da alıyor. Demirbaş oldu diye isim takıyor bizimkiler. Bizde güzel isimler taktılar.
Evet.
İşte Sadrazam Öküz Mehmet Paşa, oğlu Malak Ahmet Paşa. Ya böyle düz taban bilmem ne, tabanı yassı, boynu eğri böyle isimler vardır.
Vardır evet. Yani bizim sadrazamlar vardır.
Güzel isimler vardır. Ya Demirbaş Şah'ın Bize de o bu Demirbaş Şal değil mi?
Tabii de Evet, resmini görüyoruz şimdi ekranda.
Evet.
Evet.
Yani gitmiyor. Herif geliyor buraya yerleşiyor, gitmiyor. Yani Rus tehlikesi gidiyor, ülkesi kurtarılıyor tarafımızdan. Adam yerleşmiş. Çünkü gayet güzel tahsisatı da var. Para da alıyor, gitmiyor adam. Burada demirbaş mal diyorlar.
Kalmış.
O zaman var demek ki demirbaş şeyi.
İşte bir diğer rivayette şeydir.
Terimi.
Üzerindeki zırhlardan dolayı derler demirbaş dendi falan diye. İki tane rivayet var öyle. Tabii şey İsveç ufak bir ülkedir ama İsveç tarihteki en önemli askeri ülkelerden birisidir.
Bir de ayrıca yani Rus imparatorluklarının çoğu, yani Katarina, ikinci Katarina dahil akrabalıkları var. Daha önce konuşmuştuk bütün bu imparatorluklar arasındaki kan bağından.
Tabii.
Yani ikinci Katarina sonuçta Alman.
Alman.
Alman evet.
Gidiyor orada Rusça, azimle Rusça öğreniyor vesaire.
Rusya'yı Rusça yaptı kadın.
Kocasını devirtiyor. Ondan neyse ama hani İsveç, Finlandiya vesaire Ruslarla her zaman çok acayip
Evet.
Tabii.
akrabalıkları var. Hatta o bahsettiğin savaş galiba tiyatro savaşı deniliyor değil mi ona?
Poltava Savaşı'nda şey yapıyor. Hmm.
Çok, çünkü çok böyle tiyatro oyunu gibi.
Evet.
Ben <laughs> oyunculukla tarih bazı birleştiği noktalarda bazı savaşların ya bazı hükümet devirmelerinin Shakespeare oyunlarına taş çıkartacak mahiyette olduğunu düşünüyorum.
Evet. Tabii şey şimdi İsveç'te savaşmaya başladığı zaman İsveç rahatlıkla alt ediyor. Çünkü Rusların tarihte o zamana kadar askeri bir başarıları yok. Sadece Kazan'ı, Astrahan'ı Sibirya'ya almışlar. Yani Asya halklarına karşı üstünlük. Birkaç defa yeniyor ve meşhur sözü vardır biliyorsunuz. Yenile yenile yenmesini öğreneceğim. En son tabii orada en son bakıyor ki meydan muharebelerinde, savaşta İsveç ordusunun yenmesine imkan yok.
Evet.
İsveç az bir orduya sahip ama çok disiplinli, becerikli askerleri var. Aynı daha sonra Napolyon'a ve Hitler'e yaptıklarını yapıyorlar. Rusya'nın içlerine çekiyorlar. Yani Ukrayna'ya kadar çekiyor Demirbaş Şarlı ve
Hı.
Donuyor.
meşhur Maraşal Kış derler Rusya'nın soğuğuna.
Evet.
Ve askerlerin önemli bir kısmını kaybediyor ve Poltava Savaşı'nda mağlup olduktan sonra Demirbaş Şarl Osmanlı topraklarına sığınıyor ve bunun üzerine Osmanlılar da savaşa müdahale ediyorlar. Burada da ilginç bir şey var. Poltava Savaşı'ndan sonra tabii ilk defa büyük bir zafer kazanmış. Ülkesine geri dönüyor. Başkente girerken herkes geçiyor.
Hı.
Petro yok. Petro'yu arıyorlar. Ordunun en arkasına geçmiş. Eline bir şey almış. Sallaya sallaya yürüyor. Üstü başı çamurlu. <laughs> Yani çar olarak. O da ilginç bir şekilde girmiştir. Tabii Petro daha önce o Ruslar Osmanlılarla savaşıyorlar. İkinci Viyana'da biz 1683'te mağlup olunca Avusturya, Polonya, Venedik yani İtalya'da.
Ne olur diplomatik o bağlantılara falan girmeyelim. Onları kimse anlamaz.
Yok yok değil. Hı hı.
Okullarda da bunları okuyanlar bıkmışlardır.
Bir de 5 senede bir değişiyor. Yani bir gün <laughs> Eflak Boğdan için savaşıyoruz.
Yani şey anlatalım.
5 sene sonra onlarla
Evet.
Tabii canım, tabii tabii.
müttefik oluyoruz.
Hı hı.
O yıllarda sürekli değişiyor.
Ne oldu? O diplomatik şeylere girmeyelim.
Geliyoruz yok.
Yani bu herif şeye saldırıyor.
Prut'a geliyoruz.
İsveç'te bu uğraşıyor bilmem ne. Kralı buraya kaçıyor.
Bize savaş ilan ediyor bu sefer.
Bize savaşıyor. Mesele bu.
Bize savaş ilan ediyor.
Yok o onunla bağlantı kurdu da o bir ittifak şey yaptı, bunlar laf.
Hayır hayır. Daha önce şey var. Daha önce Kırım'daki Azak Yarımadası'nı bizden almış.
Yalnız şunu söylememiz lazım.
Bizde hani bir söz vardır, o tamamen palavradır. Efendim Deli Petro'nun mirası derler, Akdeniz hayali bilmem ne, bu uydurma bir şeydir.
Hı hı.
Bu 18 vasiyetnamesi diye bir şey vardı.
Evet. Vasiyetnamesi. Deli Petro'nun vasiyetnamesi.
Deli Petro'nun vasiyetnamesi işte Akdeniz'e ineceksiniz, sıcak denizde böyle bir şey yoktur.
Hı hı.
Bu çok sonraları bir galiba bir Alman devlet adamının, evet onların yazdığı bir şeydi.
Maraşal Münih tarafından.
Petro ile alakası yoktur.
Ya şey de söylemek lazım yani Rusya'nın önemli askeri komutanlarının çoğu Almandır. Yani 2.
Evet.
Katerina gibi aynen Almanların çok büyük şeyi var Rusya.
Zaten Prusya ile her zaman çok inanılmaz ilişkileri var.
Tabii. Polonya'yı beraber paylaşıyorlar mesela bir tarafa alıyor.
Evet. Şimdi neyse. Daha bak Katerina sabırsızlanıyor.
Bize savaş açtı. İsterseniz hemen evet veya hayır diyelim bitsin.
Orada. Hayır hayır hayır. Sonra, az sonra.
<laughs> Şimdi
Az sonra. Şimdi Ruslar İsveç'e saldırdı. İsveç kralı bize kaçtı.
kaçtı.
Bizde de orada didişiyor.
Evet.
Savaş açtı bize, evet.